Sosyal medyadaki paylaşımlara istinaden belediyemiz tarafından Kumbaba mahallemizde hazineye ait alanda belediyenin iş makinalarıyla, kamyonlarıyla izinsiz ve usulsüzce kum nakli yaptığı iddia ediliyor. Sayın Başkan, bu iddialar doğru mudur? Ayrıca bu uygulama eğer doğru ise hukuksal sonuçları var mıdır? Bu konuyla ilgili meclisimizi ve kamuoyunu bilgilendirmenizi talep ediyoruz. Bir diğer
Başka kum nakli. Şimdi oradaki amaç tamamen vatandaşın talebi üzerine yol açılma çalışması. Hani burada fen işlerine, imardaki arkadaşlarımıza sorsanız zaten bunun cevabını verecekler. Oradaki bazı arkadaşlar şunu yapmaya çalıştılar, açıkça söyleyeyim. Hani biz sanki usulsüz bir şey yapıyoruz. Sit alanından kum aldılar dediler. Şimdi öncelikle o yere bir bakmak lazım. Sit alanı mı değil mi? Değil. Sit alanı değil. Ben Çevre Şehircilik İl Müdürü ile Ejder Bey'le zaten görüştüm, konuştum. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece vatandaşın şikayeti üzerine biz cevap yazdık. Orası sit alanı değil. O kum, oradaki kum yol açılmak üzere oradan alındı. Evet. Ha yok, ben açıklama yapıyorum. Hani normal belki vatandaşlarımız da merak eder. Orası sit alanı değil. Sadece vatandaşın talebi üzerine oradan yol açma çalışması yapıldı.